And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna.
Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Muhammed ve bugün sizlerle birlikte çok basit ve çok kısa bir işlemle intro nasıl yapılır bunu göstereceğim. Çok kısa arkadaşlar, bu bir siteyle hiçbir program falan hiçbir şey indirmiyorsunuz. İnternete açıyorsunuz. Buraya arkadaşlar Panzoid yazıyorsunuz. Panzoid gördüğünüz üzere çıktı. Siteye ondan sonra giriyorsunuz. Burada gördüğünüz üzere bir sürü introlar var. Burada istediğiniz seçin. Ben diyelim şunu seçtim. Open in Clipmaker diyorsunuz. Bundan sonra şurada göz işaretine tıklıyorsunuz ve oynat diyorsunuz. Bakalım intro nasılmış. Kötü, ben beğenmedim diyelim. Buradan başka bir tane soldan seçiyoruz. Şurada göz simgesine tıklayıp oynatıyoruz. Güzel bir şey diyelim bu. Siz beğenin tabi. Ben bunu mesela beğenmedim ama ben sizin için yapıyorum. Buradan şuna tıklayıp buradan text olanlara hepsine girip aynı şeyi yazıyorsunuz. Ne yazacaksanız. Ben Rush yazacağım mesela. Enter'ladım. Rush yazdım. Sonra ikincisine geliyorum. İkincisine de aynı şeyi yazıyorum. Rush yazıyorum. Ve üçüncüsüne geliyorum. Tabii kaç tane varsa yine aynı şeyi yazıyorum. Enter'ladım. Gördüğünüz üzere burası full Rush oldu. Şimdi oynattığımız artık Rush olarak gözüküyor. Bundan sonraki işlemimiz çok basit. Şuradaki download kısmına geliyoruz. Start video render diyoruz. Burada kısa bir süre renderlıyor. Bir dakika diyor ama bir dakika sürmeyecek. 15 saniye 20 saniye falan sürüyor. Burada renderlamasını bekliyoruz. Arkadaki siteyi artık kapatabiliriz. O siteyle işimiz yok. Arkadaşlar çok basit. Program yok. Yani siz intro ile montaj falan yapmakla da uğraşmıyorsunuz. Siteye giriyorsunuz. İstediğinizi beğenip isminizi değiştirip indiriyorsunuz. Bu kadar. Sonra da videonun başına koyuyorsunuz. Herhangi bir montaj programıyla. Bu kadar basit yani. Renderlasın 20 saniye diyor. Bekleriz 20 saniye. <clears throat> Arkadaşlar bu arada yayınlar yapıyoruz YouTube'dan. Yayınlarıma gelmeyi unutmayın. Çok güzel yayınlar yapıyoruz. Oyun yayınları, abone kazandırma yayınları. Hepinizi davetlisiniz beyler. Hepinizi bekliyorum yayınıma. Buradan bu all bittikten sonra download your video diyoruz ve indirmesini bekliyoruz. İndirecek şimdi. Evet, indi gördüğünüz üzere. Buna tıkladım ben. Gördüğünüz üzere açtım. Nasıl olmuş intromuz?
Böyle bir değişik bir intro olmuş. Siz daha farklılarını yapabilirsiniz. Daha güzellerini, daha güzel şarkılarını. Kendiniz ya da şarkı yapıp ekleyebilirsiniz. Kendiniz aynı vaktini ayarlayabilirsiniz. Ama orada hazır zaten bir sürü var. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Uzun süredir video gelmiyordu. Bundan sonra videolar sık sık atmaya çalışacağım. Zaten 20 yaş altına sokağa çıkma yasağı geldi. Bugünden sonra artık her gün evdeyiz herhalde. Ne zaman artık yasak kalkar bilmiyorum. Like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.